Seçme ve seçilme hakkımın elimden alınmasını talep ediyor. Yani sandığa gidip oy veremeyeceğim. Milletvekili olamayacağım. Cumhurbaşkanı adayı olamayacağım. Sanki benim bunlarda gönlüm varmış gibi. Vakıf yöneticisi olamayacağım. Dernek yöneticisi olamayacağım. Herhangi bir meslekle uğraşamayacağım. Kitap da basamayacağım. Herhangi bir mesleği icra da edemeyeceğim. Kamu haklarından mahrumiyet ile cezalandırılmamı istiyor savcı. İstiyor. Daha istiyor. Mütalaa beyan etti ve bunları istiyor. Savcıya kalsa 7,5 yıl, 10 yıl içeride yatacağım, indirimsiz. Tüm haklarımdan da mahrum bırakılacağım. Niye? Bunları dediğim için. Ben de dedim ki, onun üzerine Twitter'dan yine bir açıklama yaptım. Değil 10 yıl, 1000 yıl ceza verseniz, ben bunu yine söylerim. Neyi söylerim? Bir kadının PKK'lı olsa bile, sonuçta bir insan. Öldükten sonra cesedi yerde yatarken kanlar içinde çırılçıplak soyulup önünden ve çevirip arkasından resminin çekilip sosyal medyada yayınlanması, bir adamın cesedini zırhlı birliğin arkasına bağlayıp böyle sürüklenmesi, 70 yaşındaki kadının 7 gün kasabanın ortasında bekletip köpeklere yem etmeye kadar orada onu bekletmek suçtur kardeşim. Benim vicdanım buna isyan ediyor. İsyan! Umarım 1000 yıl ceza verin. 1000 yıl verin ceza. Olamaz. Bu memlekette vicdan ölmemiştir. İnsanlık ölmemiştir. Müslümanlık, Türklük ölmemiştir. Türk'ün töresinde de bu yoktur. Yazıklar olsun size. Bir de ta Metehan'dan bu yana 2000 yıllık Türk ordusu olmaktan bahsediyorsun. Nerede Türk savaş töresi? Nerede? Ölüyü süründürmek nerede? Kadının fotoğrafını çekip yayınlamak nerede? Hangi Türk töresinde var? Vazgeçtik Müslümanlığı, Türklükten bahsediyorsun. Ja, peh diye de yayınlıyorsun sosyal medyada. Ben buna isyan ederim kardeşim. Geliyorum ben. Etmeye devam edeceğim. Her yerde söyleyeceğim. Bu toprakların Müslümanlığının, Türklüğünün, insanlığının ölmediğini göreceksiniz. Memleket öyle size kalacak kadar değersiz memleket değildir. Bu toprakların bir haysiyeti, şerefi, savaş kanunu, ahlakı vardır. Veriyorsan doğru düz mücadele ver. Arkanızdayız. Adam gibi mücadele verdik. Benim o mücadeleyle falan bir sorunum yok. Oraya da girmiyorum. Kim haklı, kim haksız. Bu ayrı bir fasıl. Ben burada başka bir yerden olaya bakıyorum. Benim görevim nedir arkadaşlar? Benim görevim gördüğüm dini, ahlaki, evrensel ihlalleri görerek uyarmaktır.
Ya şimdi Mustafa Kemal Atatürk İzmir'e girerken ne yapıyor? Ben onları çok özlüyorum. Erdem, insanlık, mertlik, yiğitlik. Savaşta bile karşı tarafta yendiği ordunun bayrağı ayaklarının altına serilince ne yapıyor? Kaldırın şu bardağı diyor. Şu bayrağı kaldırın diyor. Çiğnemeyi reddediyor. Böyle şeyler vardı ya, böyle bir erdem. Yani bunları duyunca mesela içim soğuyor yani. Erdem, yiğitlik, mertlik. Düşmanına dahi böyle mertçe davranmak ne hoş güzel. Ne güzel bir şey. Ya bunu insanlara niye anlatmıyorsunuz kardeşim? Memleketten böyle insanlar çıkmış. Bunları niye söylemiyorsunuz ya? Siz memleketi ne hale soktunuz ya? Yani bir şey gibi olduk yani. Kro-Magnonlar gibi olduk. Kro-Magnon nedir biliyor musunuz? Kro-Magnon. Homo sapiens'tan önceki insan türü. Et yerlerdi. Çiğ çiğ. İnsanoğlu bir zamanlar çiğ et yerdi. Çıplak gezerdi. Ölü gömme yoktu. Öldüğü zaman şöyle kaldırır atarsın. O kartallar orada adamın karısını yer bitirirdi. Kendi erkeğini, kendi karısını yerdi. Aç kaldığı zaman bacağını koparır sırtında taşırdı. İnsanlar böyle bir geçmişten geliyordu. Bunlara Kro-Magnonlar, Neandertallar deniyor. Bu ne ya, bu bunun gibi bir şey. Neandertal mısınız, Kro-Magnon musunuz? Nesiniz siz ya? İnsanlığın geldiği bir yer var ya. Müslümanlığın geldiği, Türklüğün geldiği bir yer var ya. Anadolu medeniyetler yurduydu ya. Ne yaptınız memleketi ya? İnsanlığımızdan utanır hale soktunuz ya. Yazıklar olsun size ya. Umarım bu mahkeme bunun mahkum edilmesinin vesilesi olur. Kendimizi yakıyoruz. Ona vesile olsun diye temenni ediyorum.